Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, ben üç numara şiş kullanacağım. Ee, ilmeklerimi de attım. Ee, şişime önceden lastik, bir miktar lastiğimi de çalıştım. Ee, vaktinizi almamak için. E, modelim on ve onun katları artı altı ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben hatta şöyle sayayım, bakın sayıyı. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı. Modeli iki e, modelden, ilmekleri size iki modelden anlatmaya çalışacağım. E, şişime toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ilmek attım. üç numara şiş kullanıyorum ve Nako Lux Minnoş e, iple öreceğim inşallah. Şimdi modelin anlatımına geçmeden önce e, kanalıma abone, abone değilseniz arkadaşlar abone olup e, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız e, şişinizi, ipinizi hazırladıysanız buyurun beraber örelim inşallah. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi düz aldım. İpi bana doğru alıyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. İpi arkaya attım. Şimdi şu ikinci ilmeği ilmek kaydırarak öreceğim arkadaşlar. Şu ikinci ilmeği birinci ilmenin önüne alarak ikisini birlikte düz ördüm. Yine şu iki ilmenin de yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime alıp ilkini sola alıp yerlerini değiştirerek örüyorum. Ve bir kez daha yapıyorum. Şu iki ilmenin yerlerini değiştiriyorum. Bunu sol şişime, diğerini sağ şişime aldıktan sonra ikisini düz örüyorum. Yani kenar ilmeğimi ördükten sonra iki, dört tane ters ördüm. iki, dört, altı ilmenin de yönlerini sola doğru kaydırarak düz ördüm. Şimdi dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. İpimi arkaya atıyorum. Şimdi şu ilmekle şu ilmenin yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bakın ikinci ilmeği sağ şişime, ilk ilmeği sol şişime alıp yönlerini değiştirerek düz ördüm ikisini. Hemen yanındakini de yine bakın ikinci ilmeği sağ şişime, ilk ilmeği sol şişime alarak yerlerini değiştirerek ördüm. Düz. Yine bir kez daha ikinci ilmeği sağ şişime, diğerini sol şişime alarak yerlerini değiştirerek ikisini de birlikte düz ördüm. Yani dört düz tersten sonra iki, dört, altı tane şurada yaptığımız gibi yine ilmeklerin yerini değiştirerek ördüm. dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arka sıradayım arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi aldım. dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. Kenar ilmeğimden sonra dört tane ters ördüm. Şu önde ters ördüğüm ilmekler. Şimdi bunların da yönlerini değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Önce şu ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra şişten çıkmadan hemen iki, ilk ilmeği de ters örüp ikisini çıktım. Şu ikinci ilmeği ters örüyorum. Şişimden çıkmadan ilk ilmeği de ters ördüm. İkisini de çıktım. İkinci ilmeği önce örüyorum, ters örüyorum. Sonra ilk ilmeği de ters ördüm. Böylece arkada da yönleri kaydırmış olduk. Arada dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine o ilmek kaydırdığımız yere geldim. İkinci ilmeği önce örüyorum, ters örüyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. İkisini de çıktım şişimden. Şimdi yine ikinci ilmeği örüyorum önce. Sonra ilk ilmeği de örüp ikisini de şişimden çıktım. Yine ikinci ilmeği ördüm. İlk ilmeği de ördüm. Yani bir önde altı tane düz ördüğümüz ilmek kaydırarak ilmekleri yine bu sırada yine ilmek kaydırarak ördük ama ters ördük. Şimdi dört tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de arka sırada olduğum için ters ördüm. Ön yüzdeyim arkadaşlar. İki sıra yapmış olduk modelimizi. Model biraz örüldükçe, yukarıya doğru ilerledikçe belli olacak. Kenar ilmeğimi düz örmeden aldım. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpimi arkaya doğru attım. Şimdi yine burada ilmek kaydırma yapacağız. İkinci ilmeği sağ şişime alıp birinci ilmeği sol şişime alıp yerlerini değiştirerek düz örüyorum. bir, iki. Yine ikinci ilmeğimi sağ şişime, birinci ilmeği sol şişime alıp yan yana getirip düz örüyorum ikisini de. Yine bir kez daha ikinci ilmeği sağ şişime, ilk ilmeği de sol şişime alıp yönlerini kaydırarak örüyorum. Bakın altı tane oldu. iki, dört, altı. İlmeklerim biraz biraz belli olmaya başladı kaydırma yönleri. dört tane ters var arada. Onları örüyorum. iki, üç, dört. İpimi arkaya attım. Bakın ikinci ilmeği sağ şişime aldım. İlk ilmeği sol şişime ve ikisini de düz ördüm. İkinci ilmeği sağ şişime, ilk ilmeği sol şişime alıp tekrar bunu buraya alıp ikisini düz örüyorum.
Bir kez daha yapıyorum bunu. İki, ilk, ikinci ilmeği aldım. İlk ilmeği de sol şişime aldım ve yönlerini değiştirerek ördüm. Yani altı tane düz ördüm. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Burada bütün ilmekler ters oluyor. Sadece şu altı ilmeğin yine yönlerini kaydırıyoruz örerken. İkinci ilmeği örüyorum, ters örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüp yönünü böylece değiştirmiş oluyorum. İkinci ilmeği önce örüyorum. Çıkarmadan şöyle ilk ilmeği de örüyorum. Yine ikinci ilmeği örüyorum. İlk ilmeği örüyorum. Böylece yönlerini de kaydırmış oldum. dört tane ters. iki, üç, dört. Yine ilmek kaydırma yapacağım. Bu önde altı tane kaydırdığımız ilmek. Önce ilk ikinci ilmeği örüyorum. Sonra ilk ilmeği örerek şişten çıkıyorum. Önce ikinci ilmeği örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. Şişten çıkıyorum. Yine bir kez daha yapıyorum. dört tane ters. bir, iki, üç, dört tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Yani model biraz biraz belli olmaya başladı. İsterseniz bir kez daha kuralım beraber. İki sıra arkalı önlü. Ondan sonra kamera arkasında ördüğüm büyük bir parça var. Onu da göstereceğim size. Orada daha da belirgin model. Kenar ilmeğimi aldım. dört tane tersi ördüm. dört tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Bakın şu ikinci ilmeği birinci ilmekle yer değiştiriyorum ve düz örüyorum ikisini. Bakın ikinci ilmeği sağ şişime, ilk ilmeği sol şişime alıp yönlerini değiştiriyorum. Düz örüyorum ikisini de. Yine bakın bunu alıyorum. Bunu da sol şişime aldım. Yönlerini değiştirdim ve düz ördüm. Bakın daha belirgin görünmeye başladı. Arada dört tane ters var. bir, iki, üç, dört tane ters var. Yine ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Kaydırdım. İkisini düz ördüm. İlmeğin yönünü değiştirdim. Kaydırdım. Ördüm. Yine ilmeğin yönünü değiştirip kaydırdım.
Düz ördüm. Şimdi dört tane ters. bir, iki, üç, dört tane ters. Bir tane de kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın belli olmaya başladı baya baya. Arka sırayı da beraber örelim. dört tane tersim var. iki, üç, dört. Yine ön tarafta kaydırma yaptığım ilmeklerdeyim. İkinci ilmeği önce örüyorum. Şişten çıkmadan hemen ilkini de örüp ikisini çıkarıyorum. Böylece kaydırmış oluyorum. İkinci ilmeği ördüm. Sonra ilk ilmeği ördüm. Yine ikinci ilmeği ördüm. İlk ilmeği ördüm. Böylece ilmeklerin yönünü değiştirmiş oldum. dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. Yine kaydırma yaptığım ilmekteyim, ilmeklerdeyim. İkinci ilmeği ördüm. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeği ördüm. İlk ilmeği ördüm ve son kez ikinci ilmeği ördüm ve ilk ilmeği örüp burada da yine kaydırma yapmış oldum. dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar, örnek artık kendini gösterdi. Yapımı çok basit. Hatta ben daha büyük bir parçada çalışmıştım. Onu da size göstereyim bakın. Başka bir renkte çalıştım. Daha büyük bir parça. Çok güzel duruyor. Yapımı da kolay. Örnek de çok güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bunu süveterlerde kullanabilirsiniz. Yetişkin, çocuk hiç fark etmez. Süveterlerde, hırkalarda, böyle işte V yaka gelen hırkalarınızda falan birçok yerde kullanabilirsiniz. Yetişkin yeleklerinde, çocuk yeleklerinde, hırkalarında falan. Ama en çok herhalde zannedersem süveterlerde daha böyle yakışacağını düşünüyorum. Ama tabii tercih artık sizlere kalmış. Nerede çalışmak isterseniz, kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızda ve kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.